Neydi? Online kafa topu videosu çekiyor.
Adını söyleyemeyeyim.
Unutuyorum lan. Score Hero ile karıştırıyorum. Yanımda kuzenim olan Hakan var. Hak 3. Lan ne oldu lan?
Beni bozladı. Bozladı.
Arkadaşlar kanalımız dondurulmuştu. Belirli bir nedenlerden dolayı. Telif hakkı falan değil. Yaş kısıtlaması sebebiyle dondurulmuştu. Biz de bunu devam olarak bir kanal daha açtık. Artık bundan devam edeceğiz arkadaşlar.
Şu an 5-2, ben oynamayı bırakmıştım.
30.
<clears throat> Bir yere daldım. 5-3 oldu. Adam çeviriyor. Oo.
İşte kapıyı kapat. Hop.
Ya hak. Şu anda Hasan Doğan'ın küçük kardeşi geldi.
Abim. <laughs> Aga adama bak. Ay. Saçımı kafama değdiriyorum.
Ben de şampuan kullanıyorum, hem de Blendax.
Ah. Ne vuruyorsun ya?
Vurdu, gol oldu. Oo, dondurdular beni.
Ya ne vuruyorsun ya?
Koy bunu hemen koy. Koy.
Evet. Maçımız bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Lan kim yendi lan? Ha, Hakan yendi aynen. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Eyvallah.